Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün size ATAKS tavuklarımızı göstermek istedim. Tarzan da geldi. Bugün yarkalarımızın dörtlü karma aşılarını tamamladık. Tabii babam sağ olsun, o da yardımcı oldu tutmamda. Bu ATAKS artık yavaş kılavuz yaklaştı. 16 haftalığı geçti. Geçen ay ben bunların ikili karma aşıları yapmıştım. O yüzden böyle gecikti bunların dörtlü karma aşıları. Bu dörtlü karma aşısı 6 ayda bir işte tekrarlanması gerekiyor. 2 ayda bir de bu sularına kattığımız ikili karma aşıları var. 2-2,5 ayda, 2,5 ayda bir de onların tekrarlanması gerekiyor. Tabii aşı biraz gecikti çünkü ikili karma üzerinin en az bir ay geçmesi lazım. O sonradan gelen bizim Amerikana yarkalarımıza aşı yapmadım. Çünkü onların su aşıları, ikili karmaları, aşıları yapılmadan dörtlü karma yapılması risk olur. O yüzden onları artık önümüzdeki 2 ay sonraya bıraktım. Tabii önümüzdeki ay diğer tavuklarla beraber tekrardan karma aşılarını yapacağım. İkili. Sonrasında da Amerikana tavuklarımızı yapacağım. Tabii bu arada Amerikana tavuklarımız birinci kan değil arkadaşlar. Sırf yumurtası için aldım. Tabii bu ataksların arasında sonradan katılması hiç de iyi olmadı. Tabii ATAKS tavukları biliyorsunuz karakter özelliği hırçın. Diğer kabul hani tavuklarla anlaşmaları çok zor. Bunları böyle sürü halinde alıp birinci sürüyü elden çıkarmadan ikinci sürüyü karıştıramazsınız. O yüzden biz de şu anda şeyleri tamamladık. Kadroyu tamamladık yani. Bundan sonra bir daha tavuk alayım. Çok zor. Hem tavukları strese sokar, hem de diğer yeni tavuklarını da barındırmazlar yani. Gördüm bunu. Hava bugün arkadaşlar çok güzel.
Darky. Gel. Bizim Darky dolanıp duruyor. Darky. Maşallah kedimiz çok sakin. Tarzan her zamanki gibi etrafı kolaçan ediyor. 8. ayın içinde artık o da yavaş yavaş ekeleşiyor. Tabii yemek yeme durumu da değişiyor. Sabahları pek yemiyor artık. Daha çok akşamları yükleniyor. O yüzden de ben sabah mamayı koyduğum zaman yarım saat, bir saat bekliyorum. Yemediği zaman kaldırıyorum. Akşamki öğünü de ilave ediyorum. O şekilde. Miço yukarıda, ikinci katta arkadaşlar. Onu da babam yukarı götürdü. Sabahtan beri burada kırarman yaptılar. Şşt! Ne yapıyorsun? Darky. Tabii bu atakslarımız aşıyı yiyince biraz tabii şey yaptılar. Duraksadılar. Neyse kendilerine gelirler. Maşallah tüyleri pırıl pırıl. İşte artık kılavuz yumurtalarını yumurtladı. Yumurtlayacaklar. Bekliyoruz. Artık bu kadar baktık. Emeklerimizin karşılığını görmek istiyoruz. Şöyle uzaktan çekeyim de pek belli olmuyor. Tam güneş ters geldi güneş. Bunlar ayrı bir takım. Bunlar burada. Horoz neredesin horoz? O da bizim emektar yadigar horozumuz.
Tarzan. Oğlum. Evet, videomuzu Tarzan'la kapatıyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.